Boşanmaların artması, boşanma hızının artması küresel olarak çok yaygın. Şu anda ilk 5 yıl evliliklerde dünyadaki boşanmanın %50'nin üzerinde. Bazı yerlerde %60-70'e varıyor. İlk 5 yılda boşanma oranı Türkiye'de %38'de TÜİK istatistiklerine göre %38-39 ilk 5 yılda. Bu çok arttı eskiye göre. Ve evlenme hızıyla boşanma hızı arasındaki araştırmalarda Türkiye'de 10-20 sene içerisinde boşanma hızı evlenme hızından çok daha fazla bir şekilde artıyor. Hatta hane kırılganlığı çalışmaları var. 5 kişilik haneler, 1 kişilik, 2 kişilik haneler araştırmaları var. Son 10 senede daha önceki 10 seneye göre hane kırılganlığı hızla artıyor. Türkiye'de de. 5 kişilik haneler azalıyor, 1 kişilik, 2 kişilik haneler artıyor. Tek ebeveynli aileler artıyor. Türkiye'de de bu artıyor. Özellikle Avrupa'da, bu Fransa'da, Hollanda'da, Kuzey Avrupa, İngiltere'de evlilik dışı doğum oranı, bak nikahsız doğum oranı %52, 56, 69 o oranlarda. İzlanda'da %69. Evlilik dışı doğum. Çocuğun anne babası belli de olsa birlikte yaşıyorlar. Çocuklar oluyor ve çocuk bir müddet sonra anne baba ayrılıyor. Çocuk tek ebeveynli oluyor. Yani böyle bir doğuma gidiyor ve onun için zaten evlenmemeyi de tercih ediyorlar çoğu insanlar. Bu bütün dünyadaki bu boşanmanın artışı bu hızla gidiyor. Bu modernizm bence yağmur içti, fırtına biçiyor şu anda. Modernizm sonucu bu. Modernizm ne yaptı? İnsanları böyle dünyaya bir defa geldiniz dedi. Yani dünyasallaştırdı insanı. Bencilleştirdi ve insanı ciddi şekilde tüketim çılgını yaptı insanları. Haz peşinde koşan varlıklar yaptı. İnsan böyle olunca insanlar kendi çıkarını ailenin çıkarından, çocuğun çıkarından daha önce tutan insanlar ortaya çıktı. Böyle durumlarda yani evlilik, aile kurumu zarar gördü.